Amerika borsası tarihin en büyük kayıplarından bir tanesiyle güne başladı. Nvidia piyasa değerinden 589 milyar dolar kaybetti. Hatırlarsanız Trump 500 milyar dolarlık yapay zeka ile ilgili bir yatırım yapacağını belirtmişti ve Avrupa Birliği'ndeki birçok ülkede bu görüşü desteklemişti. Bu kararın ardından Çin dün yalnızca 5.5 milyar dolar harcayarak daha hızlı ve üstelik Nvidia'nın eski çiplerini kullanarak yeni bir yapay zeka programı geliştirdiklerini açıkladılar. Buna bağlı olarak da Nvidia ve diğer Amerika borsasındaki teknoloji firmaları da bu durumdan nasibini aldı. Telefon, otomotiv derken şimdi yazılım savaşları başladı. Bakalım ülke olarak bizim nasibimize ne düşecek diyerek Türkiye'ye dönüyoruz. Borsa İstanbul 107 puan azalarak 9997 puandan kapattı. Sürekli olarak bir bant aralığına sıkışan Borsa İstanbul'da bakalım bu defada papaz aynı pilavı mı yiyecek? Cuma günü Moody's herhangi bir notta ya da görünümde değişiklik yapmadığından dolayı pazartesi günü satıcılı bir şekilde güne başladık. Yeni halka arz sayılarıyla birlikte bir bant aralığına sıkışıp kaldık. Çünkü örnek vermek gerekirse bugün sanayi hisselerinden bir tanesi halka arz olduğu zaman yatırımcıların bir kısmı mevcuttaki elindeki sanayi hissesini satarak bunun yerine gidip bir iki tavan kar edebilmek adına yeni halka arza başvuruda bulunuyor. Sanayi sektöründeki yeni halka arza başvuruda bulunuyor. Haliyle satış baskıları büyük tahtalarda başlıyor. Bu periyotta yapılabilecek en güzel şey gerçekten her gün para giriş çıkışını kontrol ederek hangi sektörlere para girişleri oluyorsa o sektörlerde pozisyon alabilmek ve buna bağlı olarak bileşik getiri elde edebilmek. Son olarak bir iki tane şirket haberini birlikte göz gezdirelim. GESAN yurt dışındaki bir firmayla güneş enerji panelinin anahtar teslim kurulumu 2 yıllık bakım ve onarımı karşılığında 1.9 milyon euroluk bir sözleşme imzaladı.